Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğ. Bugün sizlerle efsane oyunda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Nulls Brawl oynuyoruz. Bugün teyzem bize, yani dün diye diğer dün teyzem bize bir yorum yaptı. Beni de videoya dahil eder misiniz diye. Ben de ona seçenek verdim. Amber, Leon mu, Crow mu, Sandy mi, Spike mi diye. Teyzem de Leon dedi. Ve biz de onu şimdi Leon versus Crow'unu yapacağız. Evet, bu teyzem istedi bu Leon'u. Biz de onu seçeceğiz. Şimdi abone olmadıysanız olunuz, like atmadıysanız da atınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Hadi geçelim. Şimdi Burak Crow, ben de Leon'u biliyorsunuz ki. İnternet biraz kasıyor galiba. Ben de sana onu yollayayım. <clears throat> Ne oldu lan tablete? Dur video açık mı bakayım, dur. Video açık mı bakayım? Tamam dur canım dur. Hadi bakayım, ben Leon'la oynarım. Oğlum ya ne yapıyorsun? Klon daha mı göndersem? Göndereyim.
Ya ama ben sen ben yanlış aksesuar seçmişim. Boşu boşuna aksesuara basıyorum.
<laughs>
Bu sefer Crow versus Leon yarış
Yapacağız. Evet, hız yarışı yapacağız. Bu haritayı çoğunuz biliyorsunuzdur. Şimdi burayla beraber yarış yapacağız. Ulti ve aksesuar yasak. Kesinlikle. üç dediğimde başlıyoruz. Tamam mı? Dur video açık mı? Dur. Abi video açık mı? Tamam açık. Bir dakika ben başlarım, başlıyoruz. Güzel gelelim. Gel buraya. bir, iki, üç. Gel buraya.
Ya üç dedin.
bir, iki, üç. Hmm. Aha geçiyorum.
Ay geçtim. Geçiyorum.
Geç. Yo ben sana geçiyorum.
Benim tabletimde ben geçiyorum diye gözüküyor.
<clears throat> Evet üç kişi yarış yapıyoruz şu an arkadaşlar.
Ya.
<laughs> Yapma. Ya oğlum aksesuar basmak yok tane.
Sen basıyorsun ama.
Benim aksesuar bir işe yarıyor mu? Öndeydim ben, geriye geç. Öndeydim ben, geriye geç. Öndeydim ben, daha çok geriye geç.
Yoha.
Burak geriye geçer misin? Bak arkandayım.
Pondip pondip.
Dur oğlum.
E nasıl geçecek?
Öndeydim ben. Sen hassassın, yapacak bir şey yok. Burak için yakıyoruz arkadaşlar. Pandik. Evet arkadaşlar ben kazandım gördüğünüz gibi bakın. <laughs> Ben kazandım.
Hmm, evet. Şimdi ne yapıyorduk? Şimdi Colette versus Leon yapıyoruz. Şunu değiştirsem öyle mi? Klon yansıtıcı. Şimdi Colette'le bo boş yer yapıyoruz. İste misin? İste misin?
Evet.
Hadi bakayım.
Evet.
Hadi bakayım. Vur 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 vur. Pandik.
Ben de bir şeker.
O, o aksesuar bir işe yaramadı biliyor musun? Hayır. <laughs> elli altı canla kaybettim. Hayır ya. Neyse burada değiştir bir karakter al. Tik mi? Tik. Hı. İyi kaybettim Buğra şu an farkında mısın? Burası senin eser karakter Tik mi?
Crow.
Tamam. Al benden sana bir hediye. Senden de bana hediye.
Bak bu da ise eniştemden hediye bak bu.
Yok. Buğra sana tek kemikle vurabilir miyim?
Vurabilirsin.
Bak deneyeceğim. Vurma. Vurmazsan deneyelim. Bak.
Vur.
Dur. üç yüz yirmi
üç yüz yirmi iki.
üç yüz otuz iki.
Hayır üç yüz yirmi iki. üç yirmi iki. üç yüz yirmi iki.
Hayır. Git başımdan.
Ben de bir şeker.
<laughs> Geliyor lan dur. Aha ışınlandım bak. Abi senin ya.
<laughs> Ha, sen kullanırsın başka zaman ulti var dediğinde direkt ol.
Ulti yok, ulti yok. Senin, senin hilen açık da.
Hocam Ahmet'in kafası koptu.
<laughs> Burada ulti yasak da hani.
<laughs>
Tamam ben de ulti doldururum o zaman. Al benden sana bir hediye. Al bu da dayından. Al bu da yengenden. Al bu da yenge. Al bu da teyzenden. Al bak bu da benden. <laughs> Bura sıçtın Cafer'e diye.
Aldı hile yok. Aldı. Aldı.
Vallahi billahi göremiyorum. Ya. <laughs> Şimdi kim kim? Çekişmeliydi.
İlk versus Leon yarışma. Dandik random.
Aksesuar yok.
Bekle skinimi değil.
Aksesuar yok, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Söz ver.
Söz.
Söz mü?
Söz.
Sözüm söz mü?
Sözüm söz.
Erkek sözü.
Kız sözü.
Burası sen şuraya geç. Ben buraya geçtim.
E niye, ben zaten yavaşım?
Hadi başladık.
Ya.
Tamam dur, gel buraya gel. Gel. Bir, iki, üç. Pandik. Ne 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 Vurma!
Pardon, pardon oy.
Vurma! Öleceğim bak. Öleceğim bak bir daha vursam.
Şurada bir dinleneceğim azıcık.
Benim için dinlenmek yok. Benim için dinlenmek nedir Allah aşkına?
<coughs>
Hadi gel sana yardım edeyim ya.
Cidden mi? O kim? Kullanmamış.
Bak ışınlandım önüne. Dur sana yardım edeyim. Al bak ışınlandım önüne.
Ölmeden bitiren kazanır. Abi bitirdim, hadi görüşürüz.
Oğlum ne alakası var?
Ölmeden biten kazanır.
Hey! Bay bay.
Anam.
Ya şimdi kimledim?
Savaş edeceğim. Ne?
Kimle kim?
Edgar, Edgar.
Haritayı işte.
Ay boş verse. Edgar burada birazcık zorlu.
Boş.
Ama yıldız vurmuyor.
Ama aksesuar yok. Maalesef aksesuar bir işe yaramayacak. Ulti yok. Hayır.
Hı, tamam.
Ulti yok. Aksesuarı niye bastın?
Canımız.
Ne?
Canım istedi.
Al bak bu dayından. Bu da benden. Bu yengenden. Bu anandan. Bu da babandan.
Bak bu da teyzem.
Al bak bu da teyzenden. Bak bu da ana anneannenden. Bak bu da dayından. Bu da kuzeninden. Bu da babaannenden. Bu da dedenden. Bak birisi, bak bu da dedenden. Tamam geliyor, öldürme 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 geliyor öldürme. Öldürme geliyor.
Hüseyin var mısın? Ama ben ulti kullanamazsam ne olur ki? Ben nasıl kullanayım? Abla ulti kullanmak var mı?
Hayır. <laughs>
Fondip. Ulti kullanmak var.
Hayır yok.
Kurtulmak için kullandım bak bunu. Fondip. E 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 A A A A E E E E E. Gel e e e.
<laughs> Ultim doldu. Ulti kullanmak yok. Sadece sen bir kere ultini kullandın. Ben de bir kere ultimi kullanacağım.
Tamam.
Evet Leo çok güçlü karakter. Bakalım kaç dakika olmuş video. dokuz dakika olmuş. on dakika daha bekliyor. Ben şimdi Colette'le Leon'un hızına bakacağız. Evet. Değişik değil mi? Yani yani. Colette'le Leon. Colette al bakayım.
Al.
Colette aldın mı? Evet.
Dandik. Ha, teyzeme sesleniyorum. Bu e, mavili olan Leon. Bak.
Evet. Sadece kostümü.
Bak bu bak bu Hüda altı var ya, onun altındaki Leon.
Bura.
Heh.
Hadi.
Kompi. Bir, iki,
Oğlum dur bura gel dur. Bura gelir misin buraya? Vurma bana. Vurma bana. Tamam.
ya.
<laughs> Ya bak. Ne vuruyorsun lan? Bak vururum. Geriye çekil öldürürüm bak.
Hayır.
Zaten sen geçiyorsun ki vurmayacaksın bana. Hadi bu yarışmayı üç kişilik yapalım. <laughs>
Hadi bir arkama geçer misin please? Hadi please.
Niye?
Ne olur.
Hayır.
Ya.
Burası da güzel koktu ha. <laughs> Bura ya.
Ölmeden kazanan başarır.
Geliyorum bura dur. Dur geliyorum. Ya öldüm ya.
Hmm.
Bura ölmeden kazanan başarı değil. Video benim. Ve benim kurallarım. Yani bak. Ama ilk ben geçtim hayırdır. Sen kime sataşıyorsun? Ve alkışlar birbirine barışalım.
Benim ultim niye gitti lan? Benim ultim niye gitti?
Aaaa, that is geliyor. Ben kazandım evet. Leon daha hızlı Colette'den.
Hayır, ben kazandım, ben kazandım. Hayır, hayır, hayır.
Hey arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için de bize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.